Sözünüzü bir son dakika gelişmesi aktarmak için kesiyorum.
Estağfurullah.
İzleyicilerimize de vurgulayalım. Çağdaş Hukukçular Derneği davasında ceza yağdı başlığını atmak zorunda kalmışız. Oya Arslan, Barkın Timtik ve Selçuk Kozağaçlı'ya 12 yıl hapis cezası sevgili izleyenler. İşte o yüzden bu başlığı atmak zorunda kalıyoruz. Oya Arslan, Barkın Timtik ve Selçuk Kozağaçlı'ya 12 yıl hapis cezası verildi değil mi sevgili izleyenler, sevgili arkadaşlar? Çağdaş Hukukçular Derneği davasında ceza yağdığını biz Türkiye'nin geleceğini konuşurken, şu an içinde bulunduğu durumu konuşurken aktarmak zorunda kalıyoruz. Çağdaş Hukukçular Derneği Genel Başkanı Selçuk Kozağaçlı, derneğin üyesi 21 avukatın yargılandığı davada açıklandı karar. Selçuk Kozağaçlı'ya 12 yıl, Barkın Timtik'e 12 yıl, Oya Arslan'a 10 yıl 6 ay hapis cezası ve tutukluluk hallerinin devamına dair karar verildi sevgili izleyenler. Son dakika gelişmesi ekranlarımızda yer alıyor. Sayın Özdağ,
Evet.
yine buyurun.